Çaylar. Buyurun abicim.
Ne kadar değişmiş buralar. Şey, e, e, pardon.
Eyvah onlar geldi yine.
Merhaba Çaycı Bey. Ben Kemal Bey'le görüşecektim de. Odası nerede acaba? Burası çok değişmiş de.
O, o deli kız yok değil mi ablacığım yanınızda?
Kimden bahsediyorsunuz?
Hani var ya o Memoli Memoli diye geziyor bir tane deli köylü kızı.
Zeynep'ten bahsediyorsunuz herhalde. Maalesef yok.
Eminsiniz değil mi ablacığım?
Eminim, eminim. Rahat edebilirsiniz.
Oh. Ben koridorun ucunda sizi görünce deli kız da yanınızdadır diye paldır küldür kendimi sütunun arkasına attım hemen.
Ne demekmiş o?
Yani deprem tatbikatı yapmıştık da geçenlerde, orada öğrendim bu numarayı.
Depremle Zeynep'in ne ilgisi var?
Aynı şey ablacığım.
Haklısınız galiba.
Ben size son çalışmalarımdan birini takdim edeyim ablacığım. Buyurun. Yalnız yavaş yavaş için. Sizi biraz sarsabilir. İçinizde fırtınalar estirebilir ablacığım.
Nasıl?
Diyorum ki isterseniz oturarak için. Ayaklarınızı yerden kesmesin diye.
Anlamadım.
Neyse ablacığım. Kemal komiserimin odası koridorun sonunda yine. Evet.
Peki, teşekkür ederim. Hiç fena değilmiş.
Afiyet olsun ablacığım.
Teşekkürler.
Saygılar.
İyi günler Çaycı Bey, iyi günler.
Afiyet olsun.
Hadi Derya gidelim.
Tamam komiserim.
Aa, Belgin Hanım merhaba.
Merhaba Belgin Hanım.
Merhaba.
Hadi.
Aa, Ayşe, Cem ve Memoli ile birlikte görevdeler.
Komiser Kemal Bey'e gelmiştim. Nasıl olur? Kemal Bey bugün buraya gelip ifade vermemi istemişti. Ayrıca Kemal Bey'le ve Memoli ile çok önemli konuşacağım şeyler var.
A, aceleyle çıktılar. Herhalde bir saate kadar gelirler. Aa, isterseniz siz buyurun içeride oturun.
Komiserim.
Ya da biz sizi evinize gönderelim.
Yo yo, ben içeride oturayım daha iyi.
Bizim acele çıkmamız gerekiyor Belgin Hanım. Kusura bakmayın.
Aa, elbette canım, görev beklemez, siz gidebilirsiniz. Başak, Zeynep'ten bir haber var mı?
Efendim?
Buyurun Belgin Hanım.
E, şöyle buyurun.
Ay, çarpacak. Ay, ay çarpacak. Ah! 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 Oh. Allah aşkına.
Polis.
Hop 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 dur o. Dur, ne yapıyorsun?
Polis mi?
Buyurun komiserim.
Bırakın diyorum beni ya. Ya Memoli'nin nişanlısıyım diyorum ya. Anlamıyorsunuz mu? İnanmıyorsunuz mu ya?
Tabii tabii ben de Hakan Şükür'üm zaten.
Bak Hakan abi. Vallahi doğru söylüyorum. İstersen Memoli'ye sor. Cem'e sor. Başak'a sor ya. Ya başkomiser Kemal'e sorsana. Sor işte sor.
Abi bu kız nereden tanıyor bütün organize suçlar şubesini?
Bilmem. Sen nereden tanıyorsun bütün organize suçlar şubesini?
Diyorum ya ben Memoli...
Yok yoksa... Yoksa sen çok büyük bir organize suç çetesinin üyesi falan mısın?
Ne?
Kesin bunu kurye olarak kullanıyorlar.
Ya da Memoli'ye suikast falan düzenleyecektin.
Ne?
Bu köylü kızı numarası da iyi numara ha.
Numara mı?
Ama ne demişler? Olur böyle vakalar, Türk polisi yakalar. <laughs> Biz yutmayız. <laughs>
Yok Hakan abi benim öyle çeteyle meteyle bir alakam yok.
Benim adım Hakan değil ya.
Ya biraz önce Hakan demedi mi kendi ya? Aa, sen dedin. Hatta soyadı neydi bunun?
Şükür şükür. Hakan şükür.
Ha ha Hakan Şükür'üm dedin sen dedin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.